Merhabalar, ben Navek Okçuluk'tan Burak Başaran. Bu videomuzda arkalık noktası ve D-loop, bir diğer adıyla aslanağzı nasıl yapılır onu göreceğiz. İhtiyacımız olan malzemeler T cetveli, sargı ipi, çakmak, makas, D-loop pensesi ve D-loop ipimizdir. Öncelikle klasik yayımızla başlıyoruz. T cetvelimizi kirişimize takıyoruz ve ok yatağımıza baskı yapmayacak şekilde ayarlıyoruz. Sargı ipimizi alıyoruz ve 5 milimden itibaren aşağıya doğru örmeye başlıyoruz. T cetvelimizi çıkarıyoruz. Bir aşağıdan bir yukarıdan düğüm atarak toplam 10 düğümle bitiriyoruz. Bu verdiğimiz ölçü kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Yaptığınız test sonuçlarında bunun yerini değiştirebilirsiniz. Son düğümümüzü de attıktan sonra makasımızla sargı ipimizi kesiyoruz. Çakmakla yakarak ilk düğümümüzü tamamlıyoruz. İlk arkalık noktamızı yaptıktan sonra kullandığımız okumuzu alarak noktamızın üzerine takıyoruz. Tekrar sargı ipimizi alarak ilk düğümümüzü atıyoruz. Oka çok fazla baskı yapmayacak şekilde ilk düğümümüzü sıkıyoruz. Okumuzu istersek çıkarabiliriz. Bu sefer yukarı yönde örmeye devam ediyoruz. Arkalık noktalarımızı tamamladık. Yayımız atışa hazır. Şimdi makaralıya geçebiliriz. Makaralı yayımıza geldiğimizde aynı şekilde T cetvelimizi takıyoruz ve ok yatağımıza baskı yapmayacak şekilde dikkatlice ayarlıyoruz. Sargı ipimizi alıyoruz ve T cetvelimizin sıfır noktasından yukarıya doğru örmeye başlıyoruz. İlk düğümümüzü attıktan sonra T cetvelimizi çıkarıyoruz. Toplam 4 düğüm atıyoruz. Klasik yayda da belirttiğimiz gibi bu ölçüler kişinin testlerine göre değişkenlik gösterebilir.
Noktamızı yaptıktan sonra kullandığımız oku noktamızın altına takıyoruz. Sargı ipimizle oka çok fazla baskı yapmayacak şekilde ilk düğümümüzü atıyoruz. Okumuzu çıkaralım. Aynı şekilde 4 düğüm atıyoruz. Arkalık noktasını tamamladık. Aslan ağzının yapımına geçebiliriz. Öncelikle aslanağzı ipimizi alıyoruz. Yaklaşık 10 santim boyunda olabilir. Ucunu hafifçe açıyoruz. Ve çakmağımız yardımıyla mantar olacak şekilde yakıyoruz. Aslanağzı ipimizi alıyoruz ve ilk düğümümüzü şu şekilde atıyoruz. Kirişin ters tarafına geçiyoruz. Oluşan D'den içeriye alıyoruz. Sonra kirişin ters tarafına tekrar geçiyoruz. Altından burada oluşan boşluğa geçiriyoruz. Fazla kalan ipimizi biraz kalacak şekilde kesiyoruz. Daha sonra yakıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, fazla olan ipi yakarken D-loop ipimize zarar vermememiz. Aslanağzı pensemizle ipimizi sıkıyoruz. Çünkü uzamaması ve kaymaması gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta da aslanağzı ipimizle gezimizin aynı hizada olmasıdır. Aslanağzı yapımımızı tamamladık. Artık yayımız atışa hazır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.